Sorumuz geliyor. Evet, biraz önceki hafıza sorusu. Evet, biraz önceki sıralama hangisinde doğrudur? Evet, doğru cevabımız ne arkadaşlar? B. Yani sincap, değil mi? Tavşan, ondan sonra kunduz ve rakun gelecekti. Cevabımız B şıkkı doğru. Devam ediyorum şimdi. Hemen şöyle devam edelim. Şimdi buradaki sıralamaya bakalım. Evet, sıralama bitti. Şimdi bakacağız. Hemen doğru cevabı bulalım. Evet, yukarıdaki sıralamaya göre doğru cevap hangisidir? Evet, doğru cevap ne olacak arkadaşlar? A şıkkı doğru cevabımız olacak. Neden? Dikkat ederseniz hemen şunu da şöyle alayım. Yine bakalım. Zürafa, at, tilki ve aslan olacaktı sıralamamız, değil mi? Burada da buna uyabilecek boşlukları arkadaşlar şey almıyoruz biz. Hani oraya istediği gelebilir ama bizim için önemli olan buradaki sıra doğru mu? En sonunda ne vardı? Tilki ile aslan, yani A şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, yeni soruya geçiyorum şimdi. Dikkat edin.
Hazır mıyız? Ezberledik mi? Tamam. Evet, gidebilirsin. Evet, bunlardan hangisi doğru cevabımız? Bakalım bulabilecek misiniz? Evet, neydi? En başta ne vardı? İnek vardı zaten. İnek olduğu için arkadaşlar sonra da ayı vardı. Cevabımız D şıkkı olacak. Ben yine size, evet, tuvalete gidebilirsin. Ben yine size göstereyim yukarıdakini. En azından aklınızda soru işareti kalmasın. Neydi arkadaşlar? İnek, ayı, gergedan ve keçiydi. Doğru cevabı bilenlere aferin arkadaşlar. Devam ediyorum. Tuvalete gidebilirsin. Şimdi buradaki sıralamaya dikkat edin. Evet, sorumuz geliyor. Bunlardan hangisi doğru cevap? Evet. Bombe'nin B'si doğru cevap. Sıralama nasıldı? Araba, kamyonet, denizaltı, uçaktı. Burada dikkat ederseniz denizaltı, uçak sonda olan sadece B şıkkı. Araba, kamyonet şeklinde zaten bir şıkkımız yok. O nedenle cevap B olacak. B diyenlere aferin. Tuvalete gidebilirsin canım. Devam ki. Şimdi de bunu yapalım. Aklınızda tutun. Şarjı takabilirsiniz. Evet, üç dakika sonra ders bitecek arkadaşlar. Son sorular.
Evet, hazır mıyız? Kafamızda şekillendirdik herhalde. Evet, şimdi soracağız. Evet, doğru cevap hangisidir? En baştaki resmi hatırlıyor musunuz? En başta ne vardı arkadaşlar? Evet, en başta kepçe vardı. O zaman en başta kepçe varsa en başta kepçe olmayanları eleyebilirim. Bu kadar basit. Şimdi bunda kepçe yok. Tabii eleyemedim, pardon. Bunda kepçe yok. Yazamıyorum. Evet, bunda kepçe yok. Bunda da kepçe yok. Şimdi dikkat ederseniz en başta kepçe olacağı için B şıkkında da kepçe kaçıncı sırada? Üçüncü sıraya almışlar. Burada olması lazım. O zaman B de olamayacak. Cevap C şıkkı olacak. Burada kepçe olacak. Daha sonra da tekne olacak arkadaşlar. Cevabımız Combolocco'nun C'si olacak. C diyenlere aferin. Yeni soru gelecek şimdi hemen. Evet, bu sıralamayı aklımızda tutalım şimdi. Evet, tuvalete gitmek isteyenler gidebilir arkadaşlar. Su içebilirsin tabii ki. Evet, şimdi de sorumuz gelecek. Dikkat edin, sıralamasını yanlış hatırlamayın. Evet, ben buldum bile. Biraz önceki sıralamaya uygun şık hangisidir? Evet, online derslerimiz devam ediyor arkadaşlar. Haftanın üç günü ek dersler de yapıyoruz ayrıca. Haftada bir deneme sınavı, haftalık ödevler, soru çözümleri devam ediyor.
Evet, doğru cevabımız hangisiydi bakalım. Şimdi burada ilk başta ne vardı? Kamyonet vardı. Kamyonet. İlk başta kamyonet olduğu için bakalım hemen. Ben hatırlıyorum kamyoneti. Bu olamaz o zaman otobüs olduğu için. Burada kamyoneti buraya koymuşlar. Bu da olamaz. Burada da buraya koymuşlar. Bu da olamaz zaten. Kamyonet, otobüs. Evet, pick-up. Değil mi? Ondan sonra da taksi olacaktı. Yani cevabımız A şıkkı olacak. Evet. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Evet, tüm öğrencilerimi çok seviyorum. Teşekkür ederim.